Abi 100 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Bugünün tarihi olan 20 Kasım 2025'in Bitcoin değerine göre 1265 Bitcoin'lik bir bütçemiz var. Şimdi senden bu bütçene göre beşli bir kadro kurmanı rica edeceğim.
Kadro mühendisliği. O zaman vakit kaybetmeyelim, başlayalım. Evet, ben kaleye Manuel Neuer'i yerleştiriyorum. Büyük tecrübe ve şu anda da piyasa değeri biraz daha aşağıdadır.
Neuer'in piyasa değeri 51 Bitcoin yapıyor abi.
Güzel. Epey bir bütçe kaldı elimizde 4 futbolcu için.
Kalan bütçemiz 1214 Bitcoin.
Güzel. O zaman iki savunmacıyı da hemen vererek devam edeyim. Ben burada tercihimi bir net stoper ve bir versatil savunmacıyla yapmak istedim. Virgil van Dijk'la İspanyol boğası Marcos Llorente'yi tercih ediyorum.
İkisi toplamda 609 Bitcoin yaparken geriye 605 Bitcoin'imiz kaldı abi.
Bu arada bir hatırlatma yapmak isterim. Stablex'te 60'tan fazla kripto parayı rahatça alıp satabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde uygulamayı indirip saniyeler içinde yatırıma başlayabilirsiniz diyelim ve kalan futbolcularımızı da tamamlayalım. Ön tarafta kimyayı öne çıkaran bir strateji izledim. Rodrigo de Paul ve Lionel Messi'yi seçiyorum. Umuyorum ki bütçemiz yeterli olmuştur, tabii ki onu bilmiyorum.
Bu iki oyuncunun piyasa değerlerinin toplamı 481 Bitcoin yapıyor. Çıkarttığımızda bütçeden 124 Bitcoin'le oyunu tamamlıyoruz.
Yatırımlık payımız da kalmış. Güzelce bunu hold edelim. Bakalım nereye gidecek. Evet, kadro ile ilgili yorumlarınızı videonun altına bekliyoruz. Aynı zamanda verilen bütçeyle siz nasıl bir kadro yapardınız? Onları da paylaşırsanız seviniriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.